Video ayrı oldu. Ha şimdi güzel. Evet, yeni mahalle muhtarımızın eşi Osman Bey.
Tamam, beni Allah'a şükür.
Nasılsınız, iyi misiniz?
<laughs> Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin. Yeni mahalle muhtarımıza ziyarete geldik.
Evet.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Değerli arkadaşım Sebahat Yılmaz, Yeni Mahalle muhtarımız, mahalle muhtarımız yapmış olduğu, İnşallah ağzımdan belediye başkanı çıkıyordu, inşallah
İnşallah belediye başkanı da olur. Dilin. <laughs>
Sağ olsun, Allah razı olsun.
meclise de oturur. <laughs> Değerli arkadaşlarım, arkadaşım diye demiyorum. Muhtarlık olarak yapmış olduğu hizmetlerden dolayı kendisine şahsen çok teşekkürler ediyorum. Hem burada çocuklarımıza okuma kitapları veriyoruz. Burada çocuklarımız da burada gösterebilirsiniz. Çocuklarımız gelip burada kitaplar okuyorlar. Okuma bilgileri gelişiyor. Hem de okuma için çok güzel bir teşvik etmiş oldu. Evet, kendisi biraz kendisinden bahsetsin. Sebahattin.
Evet, hoş geldin arkadaşım, sağ ol.
<laughs> Hoş bulduk.
<laughs> Yıllardır.
Sen de sağ ol canım benim.
Ne kadar güzel.
Hem kapı komşumuz.
Beni mutlu ettiniz.
Ben de seni çok özlemiştim.
Ayaklarınıza sağlık.
Ailece çok özlemiştik.
Evet, çok sağ olun gülüm. Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun. Evet. Arkadaşlar bugün değerli arkadaşım, muhtar arkadaşımın yanına gelmek istedim. Ve Silifke'mizde ilk defa ilk bayan muhtar arkadaşım. Onunla da gurur duyuyorum bir bayan olarak. Değil mi?
Ben de teşekkür ediyorum arkadaşım. Ayaklarınıza sağlık.
Hizmetinden dolayı biz sana teşekkür ederiz.
Çok mutlu oldum bugün. Bana sürpriz yaptınız.
<laughs> Değerli arkadaşlar, Silifke'nin Mersin'in Silifke ilçesindeyiz.
Allah razı olsun sizlerden.
Yeni mahalledeyiz. TOKİ evlerindeyiz. Yapmış olduğu hizmetlerden dolayı bütün halkımız, bütün mahalle insanlarımız, özellikle bayanlarımız Sebahat Yılmaz'dan çok memnun arkadaşlar. Hizmetinden, hürmetinden dolayı 7/24 Allah razı olsun, çok fedakarlık yapıyor. Evinde gece bile yatağından kalkıp halkımıza hizmet ediyor. Ben onunla gurur duyuyorum. Yapmış olduğu hizmetten dolayı Allah işini gücünü rast getirsin.
Aynen.
Takdir ediyorum da. İnşallah başarılarının da devamını diliyorum. Allah'ım daha iyi yerlere daim etsin. Bütün kadınlarımıza da güzel bir örnek, herkese de örnek olsun inşallah. Bütün kadınlar ayaklarının üzerinde durmasını nasip etsin Cenab-ı Allah. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mersin'in Silifke ilçesinden Hülya Bulut, Hülya Yılmaz Bil daha doğrusu. Savaş Yılmaz Bil adını açmış olduğumuz abone sayfamıza abone olursanız çok memnun olurum. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar, sevgilerimizi sunuyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.